Yeşilyurt Belediye Başkanı Mehmet Çınar 2021-2022 yılı eğitim öğretim döneminin başlaması nedeniyle Yeşilyurt'taki okulları ziyaret ederek öğrencilerin ve ailelerin heyecanına ortak oldu. Okul idarecileri ve öğretmenlerden yüz yüze eğitim süreci ve okullardaki planlamalar hakkında bilgiler alan Çınar, eğitim için tüm imkanları seferber ettiklerini söyledi.
Çocuklar merhabalar.
Yeşilyurt Belediye Başkanı Mehmet Çınar, koronavirüs salgını nedeniyle uzun süredir okullarından uzak kalan öğrencileri yüz yüze eğitimin ilk gününde yalnız bırakmadı. Sabah saatlerinde Çarmuzu Mahallesi'ne giden Çınar, yüz yüze eğitimin başladığı Çarmuzu Anaokulu, İlk ve Ortaokulu'nu ziyaret etti. Büyük bir heyecanla okullarına gelerek çalan ilk ders ziliyle birlikte 2021-2022 eğitim öğretim dönemine başlayan öğrencileri sınıflarında ziyaret eden Çınar, öğretmen ve öğrencilere başarılar diledi.
İmdat. Maske getirdim, temizlik seti getirdim, dezenfektan getirdim, kolonya getirdim. Sizler de temizlik kurallarına riayet edeceksiniz, değil mi?
Okul idarecileri ve öğretmenlerden yüz yüze eğitim süreci ve okullardaki planlamalar hakkında bilgiler alan Mehmet Çınar, eğitim için tüm imkanları seferber ettiklerini söyledi.
Bizler her dönem olduğu gibi bu dönemde de öğretmenlerimizin, okullarımızın, öğrencilerimizin yanındayız. Bizlik belediye olarak, kurumsal olarak yapabileceğimiz ne varsa her zaman için her türlü tedbiri, desteği vermeye de hazırız. Yeter ki çocuklarımız sıkıntı yaşamasın, zor süreçlerden geçmesin, kendilerini iyi bir şekilde geliştirsinler.
Başkan Çınar ziyaretler sırasında öğrencilere hijyen seti, maske ve boyama seti hediye etti.